Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 Güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Kendine güvenen. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Kendine güvenen. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben.
Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok Attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok Attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güven.